Albert Camus 1913 yılında Cezayir'de doğdu. Üniversitede felsefe eğitimi aldı, ardından gazetecilik yaptı. İşçi sınıfı bir ailede doğdu. Annesi okuma yazma bilmeyen bir temizlikçiydi ve evde kitap yoktu. Babasını birkaç aylıkken Birinci Dünya Savaşı'nda kaybetti. Liseye başladığında ortama yabancı biri gibiydi. Fakir bir yerden gelmişti ve bir anda orta sınıf ailelerden gelen çocuklarla çevriliydi. Zamanla üniversite çevrelerinde tanınan biri haline geldi ve kadınlar ona oldukça ilgi gösteriyordu. Futbolu çok severdi. Ahlak ve sorumlulukla ilgili kesin olarak bildiğim her şeyi futbola borçluyum diyordu. Ancak 17 yaşındayken vereme yakalandı. Bu hastalık hem eğitimini hem de fiziksel yaşamını sekteye uğrattı. Bu dönemde tiyatroya ve oyunculuğa ilgi duymaya başladı. Bir tiyatro grubu kurdu. Piyanist ve matematikçi Francine ile evlendi. Catherine ve Jean adında ikiz çocukları oldu. 1939'da zalimliği ve görünüşteki deliliğiyle tanınan Roma İmparatoru'nun hikayesini anlattığı Caligula adlı oyunu yayımladı. Daha sonra yabancı romanı ve felsefi denemesi olan Sisifos Söyleni'ni yayımladı. 1940 yılında Fransa'nın Almanlar tarafından işgal edilmesinden sonra Camus, direniş hareketinin entelektüel liderlerinden biri haline geldi. Fransız direnişine katıldı ve kurucularından olduğu yeraltı gazetesinde baş editör oldu. O dönemde tüm öğrenciler Camus'un gazetesini okuyordu. Savaş sonrası kendini yazmaya adadı ve romanlarıyla uluslararası ün kazandı ve bilindik bir figür haline geldi. 1957 yılında 44 yaşında Nobel Edebiyat Ödülünü aldı. Tarihte bu ödülü alan en genç ikinci kişiydi. Şöyle demişti: Bir yazarın yaşam koşulları ne olursa olsun, ister bilinmez, ister geçici olarak ünlü, ister zulüm ateşleri içinde, ister kendini özgürce ifade edebildiği bir dönemde, ancak ve ancak mesleğinin yüceliğini temsil eden iki sorumluluğu elinden geldiğince kabul ettiği sürece onu meşrulaştıracak canlı bir topluluk duygusunu yeniden kazanabilir. Gerçeğe ve özgürlüğe hizmet etmek. O sırada Cezayir bağımsızlık mücadelesi veriyordu ve dünya genelinde bu konuda fikir ayrılıkları vardı. Camus bu olaylar karşısında büyük üzüntü duyuyordu. Başka bir şey düşünemiyordu. Bağımsızlık fikrini kabul etmiyordu. Çocukluğunun büyük kısmını geçirdiği Cezayir toprağında kendisinin de eşit haklara sahip olduğunu düşünüyordu. Şöyle yazmıştı: Yıllar boyunca çoğunluğun ahlakına göre yaşamak istedim. Herkes gibi yaşamaya kendimi zorladım. Bağ kurabilmek için ayrı hissetsem bile söylenmesi gerekenleri söyledim. Bütün bunların sonucu felaket oldu. Şimdi enkazın arasında dolaşıyorum. Yalnızlığıma ve eksikliklerime razı olmuş bir şekilde bütün hayatımı bir tür yalan içinde yaşamış olarak gerçeği yeniden inşa etmek zorundayım. Nobel ödülünü aldıktan sonra artık fakir değildi ve ilk kez harcayabileceği parası olmuştu. Gösterişli giyinmenin dışında sade bir yaşam sürdü. Kendini Fransa'da sürgüne gönderdi, memleketi olan güneşiyle özdeşleştirdiği Cezayir'den acı verici bir biçimde kopmuştu. Derin bir yalnızlık içinde yaşıyordu. Camus'un fikirleri kökenleri Danimarkalı filozof Kierkegaard'ın çalışmalarına dayanan absürdizm felsefesinin doğmasına katkı sağladı. Kierkegaard, insanların yüzleştiği absürt durumlarla başa çıkmak için kendi varoluşçu felsefesini geliştirmişti.
Camus, çoğu zaman bir varoluşçu olarak anılsa da bu etiketi hayatı boyunca reddetti. Yazarlık kariyerinin aşamalı bir şekilde ilerlemesini planlamıştı. Her evre bir oyun, bir roman ve bir deneme ile işaretlenecekti. İlk döngü absürt, ikinci isyandı. Yaşamının sonlarına doğru ise aşk ya da mutluluk döngüsüne geldiğini hissediyordu. Ancak 1960 yılında Paris'e dönerken geçirdiği bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Cebinde kullanılmamış bir tren bileti vardı. Kazada ayrıca el yazması sayfalar bulundu. En büyük eseri olacağını öngördüğü romanının taslağıydı bunlar. Bu eser 34 yıl sonra kızı Catherine Camus tarafından düzenlenip yayımlandı. Eserin adı İlk Adam'dı. Bu eser Camus'un karakterini diğer tüm yapıtlarından daha derin bir şekilde anlamaya yardımcı oldu. İnsan mantıksız olanla yüz yüze gelir. İçinde mutluluğa ve mantığa duyulan bir özlem hisseder. Absürd, insanın yaşama doğuştan anlam arama eğilimi ile evrenin anlamsız, amaçsız ve irrasyonel doğası arasındaki çatışmadır. Evrenin suskunluğu bu çatışmaya eşlik eder. Bunu tanımlamaya çalışmak, suyu avuçla tutmaya benzer. Elimizin arasından kayıp gider. Ancak bu dünya başlı başına absürt değildir. Asıl absürt olan şey, insanın bu evrenle kurduğu ilişkidir. Absürt hem insan hem dünya tarafından birlikte oluşturulur. İkisini de birbirine bağlayan şeydir. Yani evren ve insan zihni ayrı ayrı absürdü yaratmaz. Bu iki unsurun çelişkili bir biçimde aynı anda var olması absürdü doğurur. Camus'un Yabancı adlı eseri absürdizm ve varoluşçuluk temalarını işler. Ana karakter Meursault, annesinin ölüm haberini alır. Çevresine karşı kayıtsız ve duygusal olarak kopuktur. Düşüncelerini başkalarını umursamadan ifade eder ve bu yönleriyle toplumdan yabancılaşmıştır. Cezayir'de bir Arap'la karşılaşır. Bütün kumsal güneşle yankılanıyordu ve arkamdan üzerime baskı yapıyordu. Güneş yanaklarımı yakmaya başlamıştı ve kaşlarımda ter damlaları birikiyordu. Bu, annemin cenazesinin olduğu günküyle aynı güneşti. Yine en çok alnım acıyordu ve bütün damarlar birdenbire derimin altında zonkluyordu. Bir adım attım. Sadece bir adım. Ve bu sefer ayağa kalkmadan Arap bıçağını kaldırdı ve güneşe doğru tuttu. Bu, alnıma doğru saplanan uzun bir kılıç gibiydi. Bütün bedenim gerildi ve silahı daha sıkı kavradım. Tetiği çektim ve işte her şey orada başladı. Günün dengesi ve bu kumsalın mükemmel sessizliğinin bozulduğunu anladım. Cansız bir bedene dört kez daha ateş ettim. Kurşunlar iz bile bırakmadan içine gömüldü. Bu, mutsuzluğun kapısını dört kez çalmaya benziyordu. Meursault tanımadığı bir adamı öldürür. Bu istemsiz ve absürt bir eylemdir. Sadece bir anlık korku yaşamıştır. Güneş bıçağı yansıtmış, ter gözüne akmıştır. Bu andan itibaren yargının dünyasına girer ve yargı dünyası insanın keşfidir. Ölüm cezasına çarptırılır ve dünyayı fark edişiyle acı çeker. Bu, absürdün bir biçimini gösterir. Yaşamak isteyen bir genç adam ölüme mahkum edilir. Meursault, samimiyet deliliğiyle sarsılmış bir karakterdir. Hissettiğinden fazlasını söylemek istemeyen biridir. Annesinin cenazesinde yas tutup tutmadığı sorulduğunda ne evet der ne de hayır der. Bu inatçı ret, kim olduğu ve ne hissettiği konusunda dürüst olma takıntısı romanın bütününe anlam verir. Aynı yıl Camus, Sisifos Söyleni adlı kitabını yayımladı. Kitap şu sözlerle başlar.
Gerçekten ciddi olan tek bir felsefi problem vardır. O da intihardır. Yaşamın yaşanmaya değer olup olmadığına karar vermek, felsefenin temel sorusunu yanıtlamak demektir. Camus burada fiziksel intihardan çok felsefi intihar kavramı ile ilgilenir. Örneğin Kierkegaard'ın iman sıçrayışı ya da Sartre'nin kötü inanç dediği, ikna edici olmayan ama kolay olan inançlara sarılmak gibi. Camus'a göre varoluşçuluk bir yere bağlı olmamalıdır. Çünkü dünyadaki hazır inanç sistemlerine sığınmak düşünsel bir teslimiyet biçimidir. İnsanlar Tanrı'ya çoğunlukla yaşamın belirsizlikleri karşısındaki kaygılarından kurtulmak için inanır. Örneğin iyi insanlar ödüllendirilecek, kötüler cezalandırılacak gibi bir adalet inancı aslında çoğu zaman gerçeklerle örtüşmez. Camus'a göre bu belirsizlikler rahatsız edicidir ve insanları inanç sistemlerine yönlendirir. Ancak bu rahatlama zihinsel olarak kendini kapatma anlamına gelir. Camus'un çözümü hayatın belirsizlikleriyle dürüstçe yüzleşmektir. Absürt olanla doğrudan karşılaşmak, varoluşun temel boyutuyla hesaplaşmaktır. Bütün büyük işler ve bütün büyük düşünceler saçma bir başlangıca sahiptir. Camus'a göre felsefi intiharı reddeden kişi absürt insandır. Yabancıdaki Meursault gibi bir varoluş kahramanıdır. Hayatın sorularını açık tutarak yaşar. Hazır cevaplara sığınmaz. İntihar absürt insan için bir seçenek değildir. Bu, absürt olanı kabul etmek anlamına gelir. Camus'a göre en büyük başkaldırı, mahkum olduğumuz şeyi reddederek onun içinde bile anlam bulmaktır. Absürt kahraman budur. İnsan yaşamı absürttür çünkü hem tekrar edicidir hem de nafiledir. Uyanmak, işe yolculuk, ofis ya da fabrikada çalışmak. Yemek, eve dönüş, yemek, uyku. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi hep aynı ritimde. Bu yol çoğunlukla kolayca izlenir. Ama bir gün neden sorusu belirir. Her şey bir tür yorgunlukla karışık hayretle başlar. Hafta sonları ve tatiller bile deneyimlediğimiz şeylerin tekrarından ibarettir. Hayatın absürtlüğü sadece tekrar değil, aynı zamanda sonunda hiçbir şeye ulaşmayacak olmasıdır. Çoğumuzun varlığı elbet unutulacak. Mezar taşlarımız bile silinecek. Güneşin genişlemesiyle dünya yok olacak ve insanlığın tüm mücadelesi toz olup gidecek. Camus bu durumu Sisifos mitine benzetir. Tanrılar tarafından bir kayayı dağın tepesine yuvarlayarak çıkarmaya mahkum edilen Sisifos, tam zirveye ulaştığında kaya tekrar aşağıya yuvarlanır ve her şey yeniden başlar. Bitmek bilmeyen acı verici, boşuna bir çabadır. Ancak asıl absürt olan bu çabanın farkında olmaktır. Camus'un en ünlü sözlerinden biriyle bitirelim. Yükseklere doğru verilen mücadele bir insanın kalbini doldurmaya yeterlidir. Sisifos'u mutlu hayal etmek gerekir. Bu mutluluk absürt hayatı tam olarak kavramakla ama ona boyun eğmeden yaşamı sevmekle ilgilidir. Başkaldırı, Camus için temel bir kavramdır. Hayatın saçmalığına dair berrak bir farkındalığın korunmasıdır. Hayatı onaylamak ve devam etmek için şöyle der. Dolayısıyla tutarlı felsefi konumlardan biri başkaldırıdır. İnsanla kendi karanlığı arasındaki sürekli bir yüzleşmedir. İmkansız bir şeffaflıkta ısrar etmektir. Her an dünyaya yeniden meydan okumaktır. Bir beklenti değildir. Çünkü umuttan yoksundur. Bu başkaldırı ezici bir kadere dair kesinliktir. Ona eşlik etmesi gereken teslimiyet olmaksızın.
Başkaldırmak, insanın kendi saçma varoluşuna hayır demesi ve bu süreçte daha arzu edilir bir varoluşa evet demesidir. Camus, Nietzsche gibi kaderi kabullenmenin felsefesinin merkezinde olduğunu ve yaşamın kendisiyle ilgili olduğunu düşünüyordu. Hayatın hiçbir yanını reddetmeden yaşamaya yönelik bir irade. Bu dünyada en çok onurlandırdığım erdem budur. Bu amor fati yani kader sevgisi anlayışı en çok Stoacılarla ilişkilendirilir. Marcus Aurelius şöyle yazmıştır: Alevli bir ateş içine atılan her şeyi alev ve parlaklığa dönüştürür. Ve Epiktetos da aynı fikri destekler. Her şeyin istediğin gibi olmasını dileme. Her şeyin olduğu gibi olmasını dile. O zaman hayatın iyi akacaktır. Nietzsche ise bunu ebedi dönüş kavramında ifade eder. Hayatı sevmek sadece iyiyi değil, kötülüğü, acıyı, ıstırabı ve yok oluşu da kabul etmektir. Yaşadığımız hayatın aynısını tekrar yaşamayı istemek en yüksek ruhlu ve dünyasever bireyin ideali olur. Camus için bu daha arzu edilir varoluşun onaylanması başkaldırıya yol açar. 1951'de yayımlanan Başkaldıran İnsan adlı eserinde şöyle yazar: Var olmak için insanın baş kaldırması gerekir. Ama başkaldırı kendi içinde keşfettiği sınırları da saygıyla karşılamalıdır. Etkin bir başkaldırının sonuçlarını düşünürken kendimize şu soruyu sormalıyız. Bu başkaldırı ilk soylu vaadine sadık mı kalmıştır? Yoksa amacını unutup bir zorbalık ya da kölelik bataklığına mı saplanmıştır? Absürd deneyimde acı bireyseldir ama başkaldırının başladığı andan itibaren acı kolektif bir deneyim olarak görülür. Herkesin deneyimi olarak görülür. Dolayısıyla saçmalığın karşısında ezilmiş bir zihnin ilk adımı yabancılaşma duygusunun tüm insanlarla paylaşıldığını fark etmektir. Tüm insanlık kendisiyle dünya arasındaki bölünmeden acı çeker. Bu bakış açısından başkaldırı evrenler yaratan ve birlik için metafizik bir taleptir. Ancak Camus aynı zamanda tiranlıktan da bahseder. Başkaldırı her zaman istenilen sonuçlara yol açmaz. Camus, nihilist başkaldırı biçimlerinin yaygın olduğunu söyler. 20. yüzyılın en kötü totaliter rejimlerinin tam ortasında yaşamıştır. Hitler, Stalin ve Mao. Bunların absürde karşı başkaldırılar olduğunu inanır. Bu hayatın ötesinde bir hayatın olmadığı gerçeğinin tanınmasıyla doğar. Ancak Camus'a göre bu hareketler yaşam sevgisinden ziyade yaşama nefretiyle ifade eder ve tanrısız bir evrende hem tanrı hem de şeytan rolünü oynamak isterler. Camus gerçek başkaldırıyı savunur. Bu nihilist başkaldırılar gibi yıkıcı yöntemlerle ütopya kurmaya çalışan bir başkaldırı değildir. Ortak değerlerin gerekliliğini tanıyan ve dayanışma, bireysel özgürlük ve insanlar arasında görece bir uyum sağlamaya çalışan bir başkaldırıdır. İnsanlar her birinde var olduğu herkes tarafından kabul edilen ortak bir değere atıfta bulunamıyorsa o zaman insan insana anlaşılmaz olur. Ve şu ifadeyle sonuçlandırır: Baş kaldırıyorum, öyleyse varız. Bu ortak bir insanlık durumunun tanınmasını ima eder. Başkaldıran İnsan kitabının amacı devrimci eylem fikirlerini başkaldırı ve isyan kavramıyla değiştirmektir. Camus'a göre özgür olmayan bir dünya ile başa çıkmanın tek yolu varoluşun başlı başına bir başkaldırı eylemi olacak kadar mutlak özgür olmaktır.
1947'de yayımlanan Veba romanı varoluşçu bir klasik olarak kabul edilir. Bu eser Cezayir'de kontrolsüzce yayılan ve nüfusun yarısını yok eden bir virüsü konu alır. Hastalık ve sivil huzursuzluk anlarında bile ahlaki dersler sunar ve kırılganlıklarımızla ilgili kalıcı bir gerçeği vurgular. Tüm bunlar absürt bir bakış açısıyla anlatılır. Veba absürdün kendisini temsil eder. Herhangi bir hak edilmişliğin cezası değildir. Evren kayıtsızdır. Acı gelişigüzel dağılır. Peki ne yapmalıyız? İnsanlara özen göstermeli ve yardım etmeye çalışmalıyız. Romanın kahramanının da yaptığı budur. O, acının ve anlamsızlığın saçmalığını kabul eder ama çevresindekilerin acısını azaltmak için yorulmadan çalışır. Camus şöyle yazar: Bütün mesele kahramanlıkla ilgili değil, mesele sadece nezaket. Saçma gelebilir ama vebayla mücadele etmenin tek yolu nezakettir. Bir karakter doktora "Nezaketle ne demek istiyorsun?" diye sorduğunda doktor şöyle cevap verir: Genel olarak söyleyemem ama benim için bu, işimi yapmam anlamına gelir. Camus'un son tamamlanmış eseri Düşüş, 1957'de yayımlanmıştır. Paris'teki ünlü bir avukatı konu alır. Zayıfların ve mazlumların savunucusudur. Ancak bir gün hayatını derinden etkileyecek vicdan azabına sebep olan bir olay yaşar. Bir gece nehre atlayan bir kadını görür ama yardım etmek yerine yoluna devam eder. Şimdi size anlatacağım şey biraz daha zor. Bir kadınla ilgili. O gece eve dönerken köprüde durup nehre bakan bir silüetin yanından geçtim. Siyah giyinmiş genç bir kadındı. Yaklaşık 50 metre ilerledikten sonra bir ses duydum. Gece sessizliğinde yankılanan bir ses. Suya çarpan bir bedenin sesi. Hemen ardından birkaç kez tekrarlanan bir çığlık duydum. Nehir boyunca taşınmış gibi gelen, sonra birdenbire kesilen bir çığlık. Donmuş gece sessizliği sonsuz gibi geldi. Koşmak istedim ama kımıldayamadım. Bir şey yapmam gerektiğini söyledim kendime ama vücudumdan geçen karşı konulmaz bir zayıflık hissettim. Kımıldamadan dinledim. Sonra yağmur altında yürüyüp uzaklaştım. Kimseye haber vermedim. Avukat kendini başkaları için savaşan biri olarak görse de kendi güvenliğini riske atmamak adına hiçbir şey yapmaz. Sonrasında her şeyi bırakır, kendini sürgüne gönderir ve büyük bir yalnızlık içinde yaşamaya başlar. Çoğunlukla bir barda vakit geçirir, kendini suçlar. Bu, Camus'un bir tür itirafıdır. Eşi depresyon geçirmiş ve hastaneye yatırılmıştır. Bir noktada hastaneden kaçmak ya da intihar etmek içindir bilinmez, kendini balkondan atmaya çalışmıştır. Camus'un eşi düşerek intihar etmeye çalıştı. Kitaptaki kadın ise nehre düşmüştü. Sartre bu roman için şöyle demiştir: Belki de Camus'un en güzel ve en az anlaşılan kitabıdır. Camus, absürdizm aracılığıyla bize hayatın doğasında bir anlam olmasa bile içsel bir değeri olduğunu öğretir. Bu yaklaşım, hiçbir şeyin anlamı olmadığını savunan nihilizmden oldukça farklıdır. Onun ayakları yere basan üslubu, onu bir tür arkadaş gibi hissettirir. Hayat yolculuğumuzda bize rehberlik eder. Kaygı, depresyon ve diğer tüm kötü düşüncelerle başa çıkmamıza yardımcı olur. Camus yaşamı savunur ve bizden onu yaşarken dibine kadar dolu dolu yaşamamızı ister.